Merhaba arkadaşlar. Yeni yapacağım kalıp sabun çalışmaları için bazı yardımcı malzemeler aldım. İşte bu konuyu sizlerle konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Sabun yapmak için gereken üç tane temel malzeme var. Yağlar, kostikler ve su. Yağlar ve kostikler reaksiyona girerek sabunu verir. E, su da katı olan kostikleri sıvı faza geçirmemizi sağlar, reaksiyonun oluşmasını sağlar diyebiliriz kabaca. Bunların dışında kullandığımız bütün malzemeler yardımcı malzemedir. Yardımcı malzemeleri doğal olarak kullanırsak, doğal malzemelerden seçersek elde ettiğimiz sabunlar doğal sabun olur. Sentetik malzemeler ilave edersek doğal sabun sınıfından çıkartırız sabunu. Şimdi başlayalım. Şu şekilde bir poşete doldurdum. İzmir'de ikamet ediyorum. Bizim biliyorsunuzdur tarihi Kemeraltı çarşımız var. Hisarönü ve Kestane Pazarı civarından bu Kemeraltı tarihi çarşının içindeki aktarlara gittim. İrili ufaklı çok aktar var orada ve istediğiniz her türlü malzemeyi bulabiliyorsunuz. Önce uçucu yağlardan başlayayım. Şöyle e, marka bilgisini de göstermek istemiyorum reklama girmemesi için. Ardıç tohumu yağı. Ambalajın üzerine baktığımız zaman aldığınız malzemelerin ambalajın üzerindeki içeriği mutlaka okuyun arkadaşlar. Özellikle bu e, uçucu yağlar konusunda istediğiniz malzemeyi aldığınızdan emin olmanız için çok gerekli o. Şimdi bu ardıç tohumu uçucu yağıymış ve destilasyon yoluyla elde edilmiş. Bununla ardıç katranı değil de ardıç e, uçucu yağlı sabun yapacağım. Yine aynı şekilde defne uçucu yağı var. Ambalajın üzerine baktığımız zaman su buharı destilasyonu ile elde edilmiş yüzde yüz defne yaprak uçucu yağı. İstediğimiz malzeme bu. Yine destilasyon yoluyla elde edilmiş okaliptüs yağı. Bunlar doğal uçucu yağlar arkadaşlar. Şimdi geldik sentetiklere. Bunlar esans arkadaşlar. Lilyum esansımız var. Ylang ylang esansımız var. Çikolata esansımız var. Amber esansımız var. Uçucu yağlarla esanslar arasındaki temel farklar şu. Uçucu yağlar doğal olarak bitkilerin yapraklarından, çiçeklerinden, işte sakız gibi ağaçların dalları da işin içine girer. Genellikle su buharı destilasyonuyla elde edilen esas bitkiye kokuyu veren, o faydalı özelliklerini veren uçucu yağın işte su buharı kullanılarak destile edilmesi, sonra yoğunlaştırılması ve hidrosol dediğimiz alt suyundan ayrılmasıyla elde edilen yağdır. Üst fazdan uçucu yağ alırız. Alttaki su da hidrosol olarak nitelendirilir.
Bu konuyla ilgili birkaç tane video kanalımda var. Ev şartlarında veya hobi olarak nasıl yapacağınızı detaylarıyla anlatmaya çalıştım o videolarda. Doğal uçucu yağlar sabuna koku vermesinin yanı sıra sabuna farklı yararlı özellikler kazandırmak için kullanılırlar. Esans dediğimiz malzemeler arkadaşlar, hani koku veren malzemeler doğal olacağı gibi sentetik de olabilir. Aynı zamanda sabit yağlara veya propilen glikol gibi polialkollere veya alkollere emdirilmiş halde bulunurlar. Doğal uçucu yağlara göre avantajları şudur. Koku çok uzun süre sabunda kalır. Kolay kolay uçamaz ve kokuları baskındır. E, fakat sadece koku olarak kullanılırlar. E, esansiyel yağlar ise, doğal esansiyel yağlar ise hem çeşitli e, cilde ve saça faydalarından yararlanılır. Avantajı budur e, esanslara göre. Dezavantajları da kokuları biraz daha kısa sürelidir. Çabuk uçma eğilimindedir. Zaten adı üstünde uçucu yağdır bunlar. Şimdi e, bu uçucu yağların sabun bünyesinde daha uzun süre kalması için iki yöntemden bahsedeceğim. Birincisi de bu şekilde killere emdirilir. Sabuna öyle ilave edilir. Sabun bünyesinden kolay uçmasını engeller bu killer. Bir de ambalajlamasına dikkat etmek gerekir. Hani kürlenme süresini geçtikten sonra sabun hava almayacak şekilde izole edilebilirler. Bu da kokuyu uzun süre muhafaza eder. Tabii kürlenme için de dört ila altı hafta gibi ciddi bir süre geçmesi gerekiyor. Orada da sabunun içindeki fazla suyun uçabileceği şekilde e, buhar difüzyonuna izin, izin verebilecek şekilde kapalı kutular içinde bekletebilirsiniz. Yani bu karton koli olabilir ya da e, herhangi bir kutunun içine koyup üzerini tozlanmaya karşı tülbent gibi bir şeyle örtebilirsiniz. Tabii ki sabun bir de kürlenme sırasında serin, kuru, havadar bir yerde saklanacak arkadaşlar. Direkt güneş ışığından korunacak ve çok sıcak ortamda bekletilmeyecek. Aksi takdirde zarar görebilir. Birinci grup aldığım yardımcı malzemeler esanslar ve e, esansiyel yağlar ve esanslar. İkinci grupta killer. Mesela bu yeşil kil. Mesela demeyelim de işte yeşil kil aldım, beyaz kil aldım, bir de kırmızı kil aldım. Şimdi beyaz kil cilde faydalarından bahsediliyor. Cilt maskelerinde falan kullanılıyor. Yeşil kilin saça faydaları var. Kırmızı kilin cilde faydaları var. İşte aldığım aktar antimikrobiyal özelliklerinden de bahsetti ama tabii ben bunun araştırmasını yapacağım. Ve ilgili videolarda da size anlatmaya çalışacağım. İlk etapta yapacağım sabun arkadaşlar, yeşil kil kullanarak defne uçucu yağı ve okaliptüs uçucu yağını beraber kullanarak zeytinyağı, pelemir yağı ve Hindistan cevizi yağı üçlüsüyle banyoda kullanabileceğim ve saçlarımda kullanabileceğim güzel bir sabun yapacağım. İlk yapacağım kalıp sabun bu olacak ve bunu buradan sizlerle paylaşacağım gene.
Yani baştan sona nasıl yaptığımla ilgili e, malumat sahibi olacaksınız. Tabii yeşil kille belki kırmızı kili bir arada kullanabilirim. Veyahut ikinci yapacağım sabunda ardıç uçucu yağı ile bir ardıçlı sabun yapmayı düşünüyorum. Kırmızı kili sadece onda kullanabilirim. Ve esans kullanarak da tabii esans kullandığımız yüzde yüz doğal sabun olmayacak. Kahveli sabun yapacağım. Türk kahvesi kullanacağım. E, Türk kahvesi kullanırken renk e, güzel oluyor. Hani hoş bir kahverengi tonu yakalıyorum ama koku konusunda başarısız kalıyorum. Bu çikolata esansı ve Türk kahvesi kullanarak e, böyle güzel bir el sabunu yapmayı düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.